Speed Networking adı üzerinde olduğu gibi hızlı networking. Ve özelliği yaklaşık, yani bu yine Amerika'da doğan bir kavram ve yaklaşık 8 sene önce yurt dışındayken sürekli olarak uygulamaya ve kendi network'ümde ve toplantılarda yapmaya başladığım ve çok olumlu geri dönüşlerini gördüğüm hızlı bir tanıştırma, tanışma ve aslında tanınma seansları. Bunun özelliği büyük bir grubu, yani işte 50 ila 100 kişilik bir grubu, bu grubun içerisinde mesela son 5 senedir Türkiye'de, ilk defa Türkiye'de uygulama fırsatımız oldu Business Networking Akademi olarak Speed Networking çalışmalarını ve bunu yatırımcı gruplarla, büyük holdinglerin grupların birbirini tanımasını istediği firmalarda ve işte özellikle STK'larda üyelerin birbirlerini daha iyi tanıması için uygulandı bu çalışmalar. Burada yapılan farklı istasyonlar oluşturup o istasyonlara belli organizasyonun ulaşmak istediği hedefe göre birbirini tanımasını istediğimiz grupları özel bir formatta yerleştiriyoruz ve yaklaşık 2 dakikalık tanışma fırsatları oluyor. Sadece 2 dakika. Tabii ki bunu yapmadan önce eğitim ve seminerle nasıl asansör cümlesini oluşturursunuz? Nasıl 2 dakikalık bir süreçte hızlı ama etkin tanışabilirsiniz? İşte kartvizit teknikleri neler? Nasıl bunu etkili kullanıp bu kadar kısa sürede tanıştığınız birini hatırlayabilirsiniz? Çünkü bir speed networking organizasyonu bittiği zaman bir, nefesiniz tükenmiş oluyor. İki, elinize yaklaşık 40 ila 50 kartvizit oluyor. Hemen onların üzerine notlarınızı alıp takip etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla özellikle birbirini tanıyan, kısa sürede tanışmaları hani pozitif anlamda, yani buzların erimesi olarak bakan gruplarda çok faydalı ve geçtiğimiz senelerde çok büyük, çok büyük firmaların firma çalışmalarının gerçekleşmesi hep bir ilk merhaba, bir merhaba ile gerçekleşiyor. İşte speed networking aktiviteleri bunu sağlıyor.